Birinci sorumuz şu şekilde. Fiziğin alt alanları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bir, gelişen teknolojiye göre fiziğin alt alanlarının sayısına artış olabilir diyor. Evet, tabii ki. Yani bilim geliştiği gibi fizik de yine aynı şekilde gelişiyor. Başlangıçta ilk zamanlarda yani Newton zamanında diyelim biz mekanik dalı çok ön plandayken daha sonra geliştikçe fizik dalı, fizik bilimi işte nükleer fizik ortaya çıktı, işte radyoaktivite ortaya çıktı, yani modern fizik ortaya çıktı. Dolayısıyla alanlarda artış meydana geldi. Yani birinci ifademiz doğru. İki, bir konu fiziğin birden fazla alt alanını ilgilendirebilir diyor. Evet arkadaşlar, yani mesela diyelim ki bir işte saç kurutma makinesini örnek verelim mesela. Bu mesela elektrik konusunda ilgilendirebilir, elektrikle çalıştığı için. Aynı zamanda mekaniği de ilgilendirir çünkü içerisinde dönen bir pervane var. Isıttığı için termodinamiği de ilgilendirebilir. Yani birden fazla konuyu ilgilendirebiliyor. Bilgisayarlarda kullanılan silikon devrelerin işlem hızı katı hal fiziğinin uygulama alanına girer. Evet, bu da doğru. Katı hal fiziği cisimlerin moleküllerinin dağılışlarını, dizilişlerini inceleyerek bunların esneklik, optik ve elektriksel özelliklerinin incelenmesini içeriyor. Bununla ilgili bir alt alan. Şimdi elektronik devrelerde de yarı iletkenler var. Bunlar da yine aynı şekilde elektriği nasıl ilettiği ile ilgili kısma giriyor. Dolayısıyla tamamen katı hal fiziğinin uygulama alanı içerisinde. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda öncüllerden birincisinde diyor ki kristal madde olan elmasın atom dizilişi fiziğin hangi alt dalıyla ilgilidir? Bu katı hal fiziği ile alakalı. Çünkü katı hal fiziği maddenin yapısını, optik ve esneklik özelliklerini inceler. İkincisinde diyor ki bardağa doldurulan çayın soğuması. Bu da termodinamikle alakalıdır. Yani şu üçü doğru cevabımız A'dır. Aşağıda verilen olaylardan hangileri mekanik alt dalının inceleme alanı içerisindedir demiş. Arkadaşlar, gezegenlerin hareketi, ses oluşumu, trenin belli bir hızla ilerlemesi hepsi mekanik dalının inceleme alanı içerisindedir. Dolayısıyla cevabımız E'dir. Arkadaşlar, bu soruda barajlarda kurulan santrallerden elektrik enerjisi elde edilmesi elektrik konusuyla ilgilidir. Elektronların çekirdek etrafında dönmesi de yine atom fiziği ile ilgilidir. Fakat ayranın ekşimesi fiziğin alt dallarıyla biriyle doğrudan ilişkili değildir. Cevabımız B seçeneğidir.
Kolonyanın buharlaşması ısı sıcaklıkla ilgilidir. Traktörün hareketi mekanik alt dalı ile ilgilidir. Pusula ile yön tayini ve mıknatısın demiri çekmesi de manyetizma ile ilgilidir. Yani aynı alt dalı ile ilgili olanlar 3 ve 4'tür. Cevabımız B'dir. Yukarıda verilenlerden kaç tanesinin çalışma prensibi optik alt dalı ile doğrudan ilgilidir demiş. Arkadaşlar burada optikle ilgili olanlar mikroskop, bir de büyüteçtir. Yani cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar fizik bilimi ile ilgili şuradaki yargılardan hangileri doğrudur demiş. Birincisine bakalım. Gözlem ve deneylere dayanır demiş fizik. Evet, bu doğrudur. 2. Yüksek enerji ve plazma fiziği fiziğin alt alanlarındandır. Evet, bu da aynı şekilde doğru. 3. Elektronların atom çekirdeği etrafında hareketlerinin incelenmesi. Bu da yine atom fiziği ile ilgili. Yani bu da doğrudur. Cevap E'dir. Yeryüzünde belirli yüksekliklere çıkıldıkça hava basıncının azalması olayı fiziğin hangi alt dalı ile ilgilidir? Arkadaşlar basınç konusu mekaniğin bir konusudur. Yani cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda günlük yaşamda kullanılan bazı aletler verilmiştir. Buna göre bu verilenlerden hangileri fiziğin alt dalları ile ilgilidir? Şimdi öncüllerimize bakacak olursak kapı zili elektrik konusuyla ilgili, aynı zamanda içerisindeki elektronik devre ve yarı iletkenlerden dolayı katı hal fiziği ile de ilgilidir. Fiber optik kablolar optikle alakalı, yani tam yansıma kuralına göre işleyen düzeneklerdir. Kol saatlerinin çalışmasını sağlayan dişli çarklar, evet eski mekanik çarklar bunlar. Yani dişlerin birbirini döndürmesiyle ilgili, yani mekanik konusu içerisindedir. Cevabımız bu durumda E'dir.
10. sorumuz şu şekilde. Fiziğin alt dalları ve inceledikleri bazı konular aşağıdaki gibi eşleştirilmiş. Buna göre hangi eşleştirme yanlış diye soruyor. Şimdi atom fiziği dediğimiz zaman atomun elektronlarının hareketleri ve bunların sonucunda ortaya çıkan ışımalarla ilgileniyor. Yani lazer ışığından bahsediyorum aslına bakarsanız. Lazer ışığı uyarılmış emisyon yoluyla, yani üst yörüngeye uyarılmış elektronların aşağı inerken beraber oluşturdukları ışıma şeklinde açıklanıyor. Yani atom fiziğinin inceleme alanında. Çıkrık dediğimiz, yani basit makineler, işte günlük hayatta çokça karşılaştığımız makro boyutlardaki sistemler, mekanik sistemler, çıkrıkta mekanik alt alanı içerisinde. Optik dediğimiz zaman arkadaşlar ışığı inceleyen, ışıkla çalışan her şey optikle ilgilidir. Yani dürbünden teleskopuna kadar, mikroskopa kadar ya da işte el feneri ya da projeksiyon aleti, bunların hepsi optik alt alanı içerisinde. Katı hal fiziği arkadaşlar güneş pilleri demiş. Güneş pili dediğimiz zaman yarı iletkenlerden bahsetmiş oluyoruz. Katı hal fiziği de moleküllerin dizilişlerini ve bunların elektriksel özelliklerini de inceliyor. Yani bunun dışında optiksel işte ısı iletkenliği gibi ya da sağlamlık gibi özellikleri incelemekle beraber elektriksel özelliklerini de inceliyor. Güneş pili de yine yarı iletken teknolojisiyle yarı iletkende katı hal fiziği kapsamında değerlendirecek olursak bu şekilde işleyen bir şey. Dolayısıyla bu da doğru bir eşleştirme. Nükleer fizik dediğimiz zaman arkadaşlar, nükleer fizik dediğimiz zaman atomun çekirdeğinin parçalanması, radyoaktivite ve işte ortaya çıkan büyük enerjiler, bunlarla ilgili bir olay. Fakat burada elektron hareketi demiş. Elektron hareketini belki atom fiziğin içerisine koymak mümkün ama nükleer fizik içerisinde değil. Yanlış bir eşleştirme. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Arkadaşlar bu soruda bir sınıftaki bir öğrenci ders esnasında söz alarak şu cümleleri söylemiştir demiş. Bunlardan hangileri çıkarımdır diye sormuş. Şimdi çıkarım olması için bir şey gözlemlemesi değil, daha önceki gözlemlerinden dolayı bir sonuca varması gerekir. Şimdi cümlelere bakacak olursak birinci cümle diyor ki dün akşam ayın tutulduğunu gördüm. Burada gözlem yapmıştır. Yani çıkarım değil. 2. Ay tutulması gerçekleştiğine göre güneş ile ay arasına dünya girmiştir diyor. Evet, bu çıkarımdır. Çünkü bir şeyden bir sonuç çıkarmış. Yani daha önceki bildiklerinden ve gözlemlerinden yola çıkarak bir sonuca varmış. Yani çıkarım yapmış. 3. Bir süre sonra ay tekrar dolunay şeklinde görünmeye başladı diyor. Yine gözlem yaptı. Bunu da eleyelim. Dördüncü de demek ki uzaydaki, zaten demek ki kelimesinden de bir çıkarım olacağı anlaşılıyor. Uzaydaki dünya, güneş ve ay gibi cisimler hareket etmektedir. Evet, çıkarım. Yani cevabımız 2 ve 4, yani D seçeneği. Fizik bilimi ve fizik bilgisine ulaşma yöntemleriyle ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci yargıya bakalım. Bilgiye ulaşmak için tarih boyunca süregelen bilimsel gelişmeler göz önüne alınmalıdır diyor. Evet, bu doğrudur. Yani sadece bulunduğun çağa ait değil, önceki çağlara ait bulgular da bizim için önemlidir. İkinci cümlemizde fizik bilimi uygulamalı bir bilim dalıdır diyor. Evet, bu da doğrudur. Çünkü bulduğumuz şeyin gerçek olup olmadığını araştırmak için deney de yapmamız gerekir. Ya da zaten sadece deney yaptığımız için bir şeye ulaşmış da olabiliriz. Öyleyse doğrudur. Üçüncü cümlemizde bilgiye ulaşmak için gerektiğinde diğer disiplinlerden yararlanır. Yani onlarla bağlantı kurulur diyor. Evet, doğrudur. Çünkü sonuç itibariyle fizik tek başına bir bilim değil. Diğer bilimlerle mutlaka bir iletişimi olacaktır. Bir bağlantısı olacaktır. Mesela kimyayla ya da biyolojiyle ya da coğrafyayla. Dolayısıyla buna da evet diyoruz. Cevabımız E seçeneği olur.